İzleyen değerli yurttaşlarımız, biz hiç zaman kaybetmeden çalışmalarımıza aynen devam ediyoruz, hiç ara vermeden. E, dün ön seçimimizi yapmıştık. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Ve bu sabah sabahın erken saatlerinde sahadayız, alanlardayız. İş bitmez, vatandaşımız hizmet bekler. Biz de hizmetleri yerine getirmek, uzun zamandır yapılmayan işleri yapmak, belediyemizin daha iyi, daha güzel çalışmasını sağlamak, daha fazla halkımıza hizmet götürmek için bütün çalışma arkadaşlarımızla, emekçilerimizle birlikte yine tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Ee, şu anda ilçe başkanımız Sayın Gökhan Ercan da aramızda. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Güzel demokrasi şölenine sundukları katkı nedeniyle. Bundan sonra yine kol kola, el ele hep birlikte kentimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Efendim biz şu anda e, çok güzel bir sizlere bilgi vereceğiz. Uzun zamandır göreve geldiğimizden bu yana beş yıldır bütün araçlarımızı, iş makinalarımızı, kamyonlarımızı, özellikle siyah plaka yapabilmek, tüm kiralamalara son vermek ve bütün araçlarımızı İzmit Belediyesi'nin, daha doğrusu İzmit halkının yapabilmek için çok mücadele etmiştik. Evet, mecliste çoğunluğumuz ne yazık ki beş yıldır yoktu. Dolayısıyla halk yararına getirdiğimiz birçok teklifimiz hep AK Parti ve M H P'li meclis üyelerimiz tarafından ret oyuyla hep engellenmeye çalışılmıştı. Ama hiçbir zaman vazgeçmedik. Hep dedik ki doğru olan budur. Kiralamalar israftır. Kiralamalara verilen paralara yazık, günahtır. Bu milletin bu kadar cebinden milyonları sokağa atmak, birilerine kazandırmak doğru değildir. O yüzden de bütün iş makineleri, bütün kamyonlar mutlaka ama mutlaka devletin malı olmalıdır, belediyenin malı olmalıdır, halkın malı olmalıdır. O yüzden de biz kiralamaya son vermek istiyoruz ve bütün araçlarımızı satın almak istiyoruz diye beş yıl önce bir mücadele başlatmıştık. Göreve geldiğimizin daha ilk beşinci ayında ilk teklifimizi meclise getirmiştik ve demiştik ki o dönemde ekonomik kriz yoktu, pandemi yoktu, böyle ekonomik, Türkiye'nin ekonomik sıkıntıları yoktu ve elli beş milyon gibi bir rakam ile o dönemde iki yüzden fazla aracımızı satın alabiliyorduk. elli beş milyon krediye ihtiyacımız var dedik. elli beş milyonluk krediyi üç yıllık geri ödemeyle kullanacağız ve üç yıl sonunda altmış altı milyon faiziyle birlikte altmış altı milyon ödeyerek geçtiğimiz sene Mart ayında da bitirmeyi hedefliyor, hedefliyorduk. Ve meclise getirdik, düzgünce anlatmaya çalıştık. Uzlaşı kültürüyle halk yararına dedik dedik, dilimizde tüy bitti. Ama ne yazık ki hayır oyu aldık. Sonra veto ettik, bir daha gönderdik. Bir daha bir daha o dönemdeki tartışmaları herkes hatırlıyor. Sonrasında zarla zorla yirmi yedi milyonlu olsa bir yetki alabilmiştik. yirmi yedi milyonluk kredi kullanmıştık. yirmi yedi milyonu üç yılda, e, geri ödemesiyle birlikte otuz üç milyon olarak geçtiğimiz sene Mart ayında bitirmiştik kredisini.
E, ve o yirmi yedi milyona o dönemde yetmiş bir kamyonu satın alabilmiştik. Temizlik kamyonlarımız, iş makinalarımız, J C B'lerimiz, bunların hiçbir tanesi makam aracı değil. Bunların hepsi hizmet aracı, bunların hepsi ticari araç, bunların hepsi büyük tonajlı araçlar. Ve sonrasında dedik ki vazgeçmeyeceğiz. O kalan yirmi sekiz milyonu kullanamadığımız için geri kalan araçlarımızın yarısını alamamıştık ne yazık ki. Ama onları almaktan da hiç vazgeçmedik. Yani dönemi içerisinde ve bir dönemde bu kadar zorlu koşullara rağmen bütün araçları kiralamayı sıfır, tamamen ortadan kaldırıp şu anda yüzde yüz bütün araçların siyah plaka olduğu, bütün araçların İzmit Belediyesi'nin, daha doğrusu kamunun, halkın olduğu tek belediyeyiz bugün itibariyle. Çok şükür geldiğimiz nokta itibariyle biz bütün araçlarımızı satın almayı başardık. Vazgeçmedik. O yirmi sekiz milyonu kullanamadık evet o dönemde, bundan dört yıl öncesinde, ama vazgeçmedik. O yetmiş bir kamyonu aldıktan sonra kalanını da alabilmek için yine mecliste bir mücadele daha başlattık. Hatırlayın, bir daha bir daha yine meclise getirdik. Olağanüstü meclisler topladık. Üç kere, dört kere, beş kere, on kere mecliste tartışıldı. Hayır dendi, bir daha getirdik. Hayır dendi, bir daha getirdik. Bütün billboardları giydirdik. Bütün halkımıza anlatmaya çalıştık. Bakın bu sizin paranız, yazıktır bu paralara. Biz bu araçları satın almak istiyoruz dedik. Evet, ekonomik kriz patladı. Bir yanda pandemi patladı. Fiyatlar uçtu gitti. Ama yine de her şeye rağmen kiralamak her zaman pahalıdır. Satın almak gerekiyor diye hiç vazgeçmedik ve sonunda kalan araçlarımızı da satın almayı başardık. Ama ne yazık ki şimdi size rakamlar vereceğim. Bunu halkımız iyi dinlesin. İşte mecliste çoğunluğumuzun olmamasının nelere yol açtığını halkımız çok iyi anlasın diye özellikle bu süreci bir kez daha özetlemek istiyorum. Biz iki bin on dokuz iki bin yirmi üç arasında yaklaşık yüz otuz beş tane araç ve iki bin yirmi dört yılı itibariyle yetmiş ve alınan toplamda bu beş yıl içerisinde iki yüz on altıya yakın araç satın almış olduk. Ciddi bir araç filosu kurduk. Kocaman bir araç filosu kurduk. Şu an hiçbir şey yapmadıysak bile beş yılda bir dönemi içerisinde bu kadar büyük bir araç parkı hiçbir belediye kolay kolay kuramaz. Ve bu kadar ekonomik sıkıntılara, ekonomik krize, bu kadar faizlerin neredeyse dört katı, beş katı artmasına rağmen biz bunu başardık ve şu anda hiç kiralık aracımız kalmadı. Ve yüzde yüzü, bütün araç parkımızın yüzde yüzü artık İzmit Belediyesi'ne ait. Ve şu anda araçlarımızın bir kısmı gelmeye başladı. Son parti araçlarımızın bir kısmı gelmeye başladı. Yolda gel- gelecek olan kepçelerimiz var, ekskavatörümüz var, yine çöp kamyonlarımız var, forkliftlerimiz olacak ve yine kamyonetlerimiz gelecek. Onların son kısmı da geldiği zaman çok güzel bir törenle halkımıza bir kez daha anlatacağız, bir kez daha tanı-, tanıtacağız. Bugün E, Cuma akşamı itibariyle değil mi Ünal Bey? Cuma akşamı itibariyle on iki tane kamyonumuz yine bize teslim edildi. Ve altmış küsür tane aracımız, binek araçlarımız, iş makinalarımız ve kamyonlarımız bize peyderpey zaten Ford tarafından teslim edilmişti. Ve biz bu araçlarımızın hepsini D M O'dan, yani hiç şaibesiz, ihalesiz Devlet Malzeme Ofisi'nden satın aldık. Doğrudan devletten satın almış olduk. Ee, ve şu anda yüzde yüz tüm araçlarımız resmi plakalı haline geldi. Tekrar söylüyorum, hiçbir tanesi makam aracı değil. Hepsi ticari araçlar. Ve biz eğer şu rakamları özellikle vermek istiyorum. O dönemde elli beş milyonu kullanabilseydik altmış altı milyon olarak ödemiş olacaktık. Ama ne yazık ki o kalan yirmi sekiz milyonun yetkisini bize vermedi meclis üyelerimiz. O kalan yirmi sekiz milyonla alabileceğimiz araçları daha sonrasında ekonomik krizle birlikte fiyatların artması, faizlerin yükselmesi, eder değerlerin çok çok yükselmesi, dün seksen bin liraya yüz bin liraya alınan araçlar bugün ne yazık ki sekiz yüz dokuz yüz bir milyona vardı. Dolayısıyla çok daha yüksek bedelden satın almak zorunda kaldık. E, ve ne yazık ki bu kalan araçları alabilmek için yüz elli milyon civarında e, bir e, para kullanmak zorunda kaldık. Yani yirmi sekiz milyon alabileceğimiz araçların bugün itibariyle, o gün izin verilmediği için bugün itibariyle aldığımız ana parası yüz elli milyon. Faiziyle birlikte iki yüz otuz milyona vardı ne yazık ki. Ve e, yaklaşık kiralama bedellerini de o arada alamadığımız dönem içerisinde kiralamak zorunda kaldık. Kiralama bedellerini de koyduğumuzda beş yıl önce bize yirmi sekiz milyon verilmeyen yetkinin beş yıl içerisindeki İzmit halkına zararı üç yüz milyonun üzerindedir. O yirmi sekiz milyonu o gün izin vermediler ya, geçtiğimiz süreç içerisinde ne yazık ki üç yüz milyondan daha fazla para harcattılar bize. İzmit Belediyesi'ne. Sonuçta cebimizden çıkmıyor, halkın cebinden çıkıyor. O üç yüz milyonla kaç tane sokağı iyileştirirdik, kaç tane kreş yapardık, kaç tane aşevi açardık, daha kaç tane kamyon alırdık, daha kaç tane kültür merkezi yapardık. Çok ciddi bir para ama, ama yine de bu kadar ekonomik krize rağmen beş yıl önce sıfır altmış sekiz ile kullandığımız kredi faizi bugün dört buçuk olmasına rağmen yine de kiralamadan daha ucuz. Kiralamaya devam etseydik ayda yedi buçuk sekiz milyon kira ödüyorduk. Ama bugün dört milyon altı yüz beş milyon civarında kalan araçlarımız için kredi ödüyoruz. Gene de tasarruflu, gene de satın almak her zaman iyidir. Keşke beş yıl önce sözümüz dinlenseydi. Daha beş yıl önce hiç bu aradaki kiralamalar olmasaydı. Keşke hepsini satın alabilseydik. Ama beş yılın sonunda bütün araçlarımızı satın alabilmek, bunu başarmak, mecliste çoğunluğumuzun olmamasına rağmen şikayet etmeksizin Hep bir çözüm üretmek için, hep daha iyisi için mücadele etmek kıymetliydi ve bunu başarmış olmak da çok kıymetli. Hiçbir şey yapmamışsak bile, şimdi sürekli karalıyorlar ya bizi, hiçbir şey yapmamışsak bile, şu iki yüz on altı tane aracı kocaman bir filo kurmak bile çok kıymetli bir şeydir bir belediyede. Bu halkın malıdır. En az on yıl, yirmi yıl bir kamyonun kullanıldığını düşünürsek, iki yıl sonra kredi bitecek, iki yıl sonra bu araçlar tamamen İzmit Belediyesi'nin ve ondan sonra sürekli sürekli kiralamadan kullanılacak, kiralamadan kendi malımız gibi kullanılacak. O yüzden de halkımıza, İzmit halkına ki kamyonlarımıza ve iş makinalarımıza da yazdırdık. Bu araçlar kiralık değil, İzmit halkınındır diye. Bunu bilerek yazdırdık. Halk bunu görmeli. Halk bu giden paraları, bu israfları görmeli. Bu israfların önüne geçmek için nasıl bir mücadele verdiğimizi de görmeli. Bu konuda nasıl elimizi vicdanımıza koyarak beş yıldır nasıl bir yönetim sergilediğimizi de görmeli. Bunu görsün diye de uğraşıyoruz. Ve şimdi yeni dönemde, yeni dönemde halkımızdan çok çok önemli bir isteğimiz var. Lütfen mecliste çoğunlukla birlikte bir dönem daha yetki istiyoruz. Bu kadar sıkıntıyla, bu kadar eksik yetkiyle, bu kadar problemlerle ve ülkenin bu kadar ciddi sorunları varken biz bu kadar şeyi başarabiliyorsak, mecliste yetkimiz olduğunda, daha iyi ekonomik koşullarımız olduğunda, daha güçlü olduğumuzda daha güzel şeyler yaparız. Daha iyi şeyler yaparız, daha çok hizmet ederiz. Bir belediye başkanı olarak ve bütün takım arkadaşlarımla birlikte elbette ki isteriz kentin yirmi yıllık sorunlarını bir gecede çözmeyi. Elbette ki isteriz kentte yirmi yıldır yapılmayan her şeyi bir anda yapmayı çok isteriz. Ama kolay değil. İmkanlar, şartlar, Türkiye'nin koşulları, belediyenin koşulları, yedi düvele karşı verdiğimiz mücadele, her yerden yediğimiz engellemeler, hiçbir AK Partili belediyeye yapılmayan çifte standardın bize yapılması ama ona rağmen başardıklarımız, şikayet etmeden gerçekten gece gündüz çalıştıklarımız, bunu halk görüyor. Gerçekten sağduyulu halkımız, partizanca bakmayan halkımız bunu görüyor. Gör, göstermeye de devam edeceğiz. Biz hiç şaşmadan yolumuza devam edeceğiz. Ne kadar karalansak da, ne kadar hakarete uğrasak da, ne kadar iftiraya uğrasak da biz doğru bildiğimiz yoldan şaşmayacağız. Doğru bildiğimizi yapmaya hep devam edeceğiz. iki yüz on altı tane aracımız tüm kentimize, kocaman araç parkımız, filomuz bütün kentimize hayırlı ve uğurlu olsun. Kalan araçlarımız da geldiğinde, çok az bir kısmı kaldı kalan araçlarımızın. Onlar da geldiğinde güzel bir tanıtım töreni yapacağız. Halkımızı da davet edeceğiz. Hem yeni dönem için hayallerimizi paylaşacağız. Yeni dönem için kentimize yapmak istediğimiz güzel işlerimizi paylaşacağız. Ve GüzelİşlerKalbeDeğer demeye de devam edeceğiz. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Başkanım, söylemek istediğiniz var mıdır? Hem de bu vesileyle canlı yayında dinleyenler sizin de mesajlarınızı almış olsun. Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanımız Sayın Gökhan Arcan. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu sabah bizi yalnız bırakmadığınız için efendim.
Evet. Sevgili başkanım ve çalışma arkadaşlarına, bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten İzmit beş yıldır bu kentte sosyal demokrat belediyeciliği ve Gülümseİzmit sloganıyla çıktığımız bu yolu hala gülme, gülerek devam ettiriyor.
Bundan sonraki bir beş yıl daha daha fazla gülerek devam edecek. Daha fazla hizmetlerle. Görüyoruz ki halkın paraları halka geri dönüyor. Kredilerle e, evet bizleri zorluyorlar. Çıkartmadıkları kredilerle bizleri çok ciddi sıkıntılara sokuyorlar. Ama bunların hepsi halkımıza hizmet için. O yüzden size bir kez daha teşekkür ediyorum ve tekrar başarılar diliyorum sizle birlikte arkadaşlarımıza.
Teşekkür ediyorum. Evet, halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel araçlarımız, yeni araçlarımız, sıfır araçlarımız, siyah plakalarımız kentimizin güzel sokaklarında dolaşmaya devam edecek, hizmet görmeye devam edecek. Sizler için, halkımız için gece gündüz eksiklikleri tamamlamak, daha iyi hizmetler yapmak için tüm gücümüzle yolumuza devam ediyoruz. Tam yol ileri diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet.